Efendim iyi akşamlar. Son yarım yüzyılın belki en kötü gecelerinden birini yaşadık. Anadolu'muzun en talihsiz günlerinden birindeyiz bugün yine. 5-6 bin, 8 bin kadar evin yıkıldığına dair rivayetler var ve bu maalesef ortalama bir 100 bin kadar vefat rakamına tekabül ediyor. İnşallah bu rakamlara ulaşmayız ama tabii devletler de bu tarz felaketlerde rakamları daha minimalde tutmak, insanlardan saklamak gereği duyuyorlar. Bu sadece Türkiye'de AKP'nin değil, tüm dünyada felaketlere karşı devletler böyle bir planlama yoluna gidiyorlar. Tabii ki AKP 20 yıldır Türkiye'de hiçbir şey düzgün yapmadığı gibi hiçbir afet koordinasyon politikası zaten yok. Bugün işte AKP hükümeti eleştirelim, hakaretler edelim, laf sokalım gibi noktalarda değilim. Hiçbir zaman da böyle bir bakış açım hayata dair olmadı. AKP'ye ve bir gruba düşmanlığımız nefsi veya şahsi değildi. Onların toplumlara ettikleri zulümlerin sonrasında bizim bunlara düşmanlığımız veya karşıtlığımız oluşuyor. Şimdi daha önce birçok mecliste arkadaşlarımızla sohbet ederken zalimlere veya topluma adaleti tesis etmeyen insanlara karşı olan duruşumuzu işte Kur'an'dan ayetler alarak, işte seçerek, çarpıtarak onlara olan kininiz sizi adaletten uzaklaştırmasın gibisinden safsatalarla gelmişti arkadaşlarımız. Ve oysa ki insanların adaletten uzaklaşmasının sonucunda biz onlara karşıt veya muhalif oluyoruz. Şimdi standart hükümet kötü, şunlar kötü, bunlar kötü, bunlar yapılmadı olayın çok dışında bir depremin öncesi sonrası toplum üzerindeki psikolojik etkileri, yetkililerin veya toplum üzerinde yetki sahibi olmak için çaba sarf edenlerin bugün ve yarın neler yapması gerektiğine dair bazı kendi düşüncelerimi sizle paylaşacağım. Evvela tabii ki kimse istemezdi ki binalarımız, binlerce binamız yıkıldı. Ama bu çok girift ve kısır bir tartışma. İşte müteahhitler şusu busu 20-30 yıllık binalar büyük çoğunluğu. Şimdi burada depremden konu açıldı. İşte on binlerce insanımız vefat etti. Bundan sonra Yani müteahhitlere dikkat edelimden ziyade daha hemen somut olarak, teknik olarak şunu söylemek isterim. Deprem mevzuatını daha önce 99 depreminden sonra bir nebze dönüştürmüştük ve bu aradan geçen işte 30 yılda, 20 küsur yılda bir nebze yeni binaları daha sağlıklı ve sağlam inşa edilmesine ön ayak olmuştuk. Fakat görüyoruz ki aradan geçen yıllardan sonra aynı şiddette, aynı genişlikte, aynı torkta bir deprem yine aynı rakamlarda ölümlere sebep oldu. Bu demek oluyor ki hiçbir şey değişmemiş. Şimdi bizim insanımız Japonya'daki teknik gelişmelere ve Kuzey Avrupa ülkelerindeki teknik gelişmelere böyle ağzının salyası aka aka hayal kurarak, ümit ederek yaşamaktadır. Oysa bu çok basit eylemlerdir. Yani bugün siz meclisteki, parlamentodaki partiler bir araya gelip yeni bir deprem önergesiyle bundan sonra yapılacak binalarda örnek veriyorum basit olacak ama bu raylı sistemleri biliyorsunuz. Binaların altına kurulan raylı sistemler muhtemelen 20 yıldır dünyada uygulanıyor. Evet, Türkiye'de bunu özel bir binada yaparsanız maliyetleri çok yüksek olabilir diğer standart binalara kıyasla. Fakat komple bir devletin, ulusun politikası bu şekilde dönüştüğünde çok büyük bir arz ve talep oluşacağı için eş zamanlı olarak bunların maliyetleri düşecektir. Dolayısıyla sadece bu raylı sistem üzerinden demiyorum. Binlerce, on binlerce mühendisimiz, Ar-Ge kuruluşumuzda kafa patlatan insanımız var. Ve en önemlisi bu insanların sağlığını dert eden onca insanımız var. Bunlar istişare kültürü olmadığı için işte devlet yönetiminde bunlar bypass ediliyor. İnşallah bundan sonraki herhangi bir siyasi parti gözetmeksizin veya işte birileri birilerinden daha iyi demek sizin söylüyorum bunları. Bundan sonra yapılacak işte 2023 itibariyle yapılacak bütün yeni binaları daha sağlam dinamiklerle, çok farklı bir altyapıyla ve komple fiziksel dönüşümlerle denetleyerek tek bir binanın bile yapılmaması için eski sistematikte bu bir haftada çıkacak bir kanundur. Bu çok basittir. Bundan ziyade daha köklü ve daha uzun vadeli farklı çözümler üzerinde aslında konuşacağım. Evet, bu h.a.a.r.p diye bir mevzu var. Yaklaşık işte 20-25 yıldır dünya gündemindeki bu NATO'nun, işte Birleşmiş Milletler'in, Avrupa Birliği'nin birçok böyle işte gıda üzerinde yaptıkları terörizm Küresel bir terörist ayin gibi işte aynı zamanda biyoterör, işte insanları hasta edip işte korona son zamanlarda revaçta olduğu için söylüyorum, bir hastalık yaratıp üzerinden milyar dolarlar servetler edip ondan sonra aa böyle bir hastalık yokmuş abi biz de öngöremedik zaten bunlar deney de yapmaya vaktimiz yoktu gibisinden bu Siyonist söylemlerle birçok alanda eş zamanlı eşgüdümlü olarak emperyalizm dünya nüfuzlarına, dünya halklarına saldırmaktadır. Ve bunları işte daha önce de konuştuğumuz üzere soft power üzerinden, yani insanlara biz size savaş açtık hadi işte orta çağ veya ilk çağdaki gibi herkes baltalarını kuşansın. 100 bin kişi bu tarafta, işte uyduruk bu eski tarih filmleri gibi 100 bin kişi bu tarafta, 100 bin kişi bu tarafta sinema sahnesi gibi ve baltayla insan birbirini öldürmüyor. Artık emperyalistler ve halklar var ve insanların öldürülmesine veya sömürülmesine çok farklı yöntemler uygulanıyor. Bunlardan işte birisi de komplo tabii ki diyebilirsiniz ama h.a.a.r.p denen kurum çok uzun zamandır milyar dolarlık bütçelerle çok korkunç deneyler yapılıyor. Bugün işte Çamlıca Kulesi'nin h.a.a.r.p'ın bir vericisi, bir aparatı olarak dikildiğine dair rivayetler olduğu gibi işte birçok eş benzer iddialar da var. Fakat en önemlisi şu: böyle bir şey olmadığını bile farz etmiş olsak niçin bir Amerikan gemisi Boğaz'da gelip gözümüzün içine baka baka Amerikan bayrağıyla burada park ediyor, burada duruyor ve diyor ki aynı hafta içerisinde merak eden arkadaşlarımız gelebilir. NATO resmi hesabından, Twitter hesabından Türk uçaklarını, Türk bayraklarıyla flamaları ve Türkiye devletini etiketleyerek Happy Friday and have a good weekend şeklinde işte hayırlı cumalar, güzel bir hafta sonu dileriz nameleriyle bir tweet paylaştı. Ve aynı eş zamanlı olarak bu gemi, savaş gemisi işte birçok sinyal altyapısıyla beraber boğazımıza dururken işte Maraş'ta ve çevresinde bu korkunç depremler meydana geldi. Burada zaten hiç kimse depremi Siyonizm yaratıyor demiyor. Fakat fay hatlarını kırmak ve çatırdayan fay hatlarının fay hatlarını kırmaktan ziyade çatırdayan fay hatlarını veya herhangi bir titreşimdeki varyasyonları güçlendirmek bunların iddiası. Yani elektronik sinyalle, ki ben elektromanyetik teoriyi de çok keyifle okumuş bir insan olarak söylüyorum. Burada çok korkunç teknik altyapısı var. Onlardan detaylandırmayacağım.
Hasılı bu bir kitlesel imha silahı olarak kullanıldığını düşünen bir insanım. İnanmak değil. İnanmak ve düşünmek apayrı şeylerdir. Burada birisi bir şey anlatıyor da ona inanmıyorsun. Bu bilimsel bir şeydir ki bilimsel de olması da her şeyin doğru olduğu anlamını taşımaz. Bilim ve hukuk her zaman söylerim değişkendir ve esnektir ve politikanın emrindedir. Dolayısıyla bunları tekrar tekrar konuşacağız. Fakat bundan ziyade işte bir depremin şu yaptı, bu yaptı, bunu yerde biliyorsunuz Gölcük ve işte 99 depreminde de Van depreminde de Boğaz'da gemiler vardı. Amerikan gemileri vardı ve bu asla bir tesadüf olma ihtimali sıfır. Şimdi devletimizin bu süreci nasıl yorumladığı ve nasıl kontrol ettiğine dair konuşacağım. Deprem öncesinde neler yapılabilirdi, deprem anında neler yapılabilirdi irdeledikten sonra bir de uzun vadede toplumun depremler karşısında neler yapabileceğine dair sohbetimiz devam edecek. Şimdi bugün Türkiye'de AKP depremle ilgili her felaketten sonra yaptığı gibi ki felaketle eş zamanlı, yani eş zamanlı kelimesini neden sürekli kullanmaya başladıysam bütün felaketlerin aslında eş anlamlısı oldu AK Parti. İşte hatırlıyorsunuz Çorlu'da tren kazası oldu ve bağırıldı, çağrıldı, insanlar susturuldu. Hala hukuki olarak haklarını arayan insanlar, aileler var ve hiç öyle bir şey yokmuş gibi davranılıyor. Daha önce işte Pamukova'da tren kazası oldu. Onlarca işte iş kazası denen iş cinayetleri oldu. Birçok alanda yüzlerce kez hükümet muhalif sesleri, yani insanların haklarını arayan sesleri susturdular ve gündemi ıvırla zıvırla işte bazen ayranla, bazen Alevi, bazen sürtük, aptal salak laflarla insanlara hakaret ederek gündemi değiştiriyorlar. Saat gece 4 sularında bir deprem oldu. Bir devlet bundan işte 24 saat sonra hareket etmeye yavaş yavaş hımbıl, böyle bu kadar atıl bir şekilde 24 saat sonra kararlar almaya başlıyor. 1. 2. 3. 5. 10. saatte hiç kimse ses yok. Oysa öyle popülist bir gündem olduğunu herkesin bir taraftan çekip kürsülerde hamasetle bağırıp çağırdığı bir hükümetin yüzlerce figürü varken derin bir sessizlik ve bundan neredeyse 24 saat sonra birileri hareket edip işte devletimiz elinden geleni yapmaktadır falan filan gibisinden salak salak Nutuklarla ortaya çıkıyor. Şimdi devletin görevi eline metin yazanın tutuşturduğu bir teksti okumak mıdır? Yoksa olay anında müdahale etmek midir? Örnek olsun diye söylüyorum. İşte 2000-3000 binanın yıkıldığını düşünürsek, farz edersek en düşük rakamları, iddia edilen rakamları söylüyorum. Bir kere karayollarıyla bir ulaşım sağlanmaya çalışıyor. Bu en büyük saçmalık ve handikapımızdı. Yani karlı ve çok kötü hava şartlarında karayollarının kullanılması zaten çok büyük bir dezavantajdır. Bir, ikincisi, bir devlet yokmuşçasına insanları yardımlaşmaya yönlendirmek de çok büyük bir yanlış olduğunu düşünüyorum. Zira sosyal devlet ne demek? Niye insanlar kazandığının yarısını yüce devletimize verirken devlet hareket etmek yerine bekleyip ortalık sular durulduktan sonra çıkıp bir şeyler söylüyor, bir şeyler yapıyormuş gibi davranıyor. Çok enteresan geliyor. Yani evet, tabii ki de yardımlaşmalı insanlar. Tabii ki elimizden geleni yapmalıyız ama biz burada bir kabile değiliz. Yani bir adada yaşayan insanlar değiliz. Bir adada işte mızraklarla, işte yapraklarla yaşayan insanlar değiliz. Sosyal devlet ne demek? Neden bir afet politikamız yok? Hiçbir politikamız yok hasılı ama örnek olsun diye söylüyorum yine. Böyle bir doğal afet karşısında ortalama 10 bin, 20 bin, 50 bin kişinin bile evsiz yurtsuz kalabileceği çok önceden hesaplanabilmişti. Defalarca birçok uzman da bununla ilgili konuşmuştu. Ya çok mu zor devletin bir yerde 50 bin kişilik, 10 bin kişilik farklı merkezlerde gıda stoklarını veya battaniye stoklarını veya bütün o acil ihtiyaçları bir arada stoklayıp işte büyük hangarlarda bunları muhafaza etmesi, böyle olası bir durumda acil araçlarla taşıması çok basit bir eylemdir. Yani bu deprem esnasında devlet sahneye girmez. Yani burada başlamaz devletin görevi. Devletin görevi barışçıl, güneşli günlerde devlet planlarını yapmalı ve bunları planlamalıydı ki deprem onlarca yıldır İstanbul gündeminde, İstanbul depreminden çok zaman gündem işgal etti. Dediğim gibi yani 50 bin insanın gıda ve ilk anda ihtiyacı olan bütün ilk yardım malzemeleri, örnek veriyorum, Türkiye'de 7-8 noktada, 10 noktada merkezlerde muhafaza edilebilir. Bunların başına personel koyarsınız. Sürekli 24 saat burası denetlenir, sürekli takip edilir. Belli gıdaların, tabii ki kuru gıdaların belli bir süresi var. O süreler dolmuncaya kadar da orada durdu. Dolacağı yakında gidersiniz fakir fukaraya dağıtırsınız. Ondan sonra tekrar yeni stoklar getirir. Yani burada 10 bin, 50 bin insanın Böyle bir acil durumda ihtiyacı olan bütün ihtiyaçları toplasanız belediyede AKP'nin veya işte kamudaki ihale alan bilmem nesinin zurnasının son deliği en küçük oğlunun spor araba koleksiyonundan biri etmez. Yani burada 50 bin kişiye bir haftalık işte gıda ihtiyacını bir hangarda tuttuğunuzu farz etsek bunlar 2-3 tane spor otomobilini zaten bozdurduğunuzda bu paralar ki bunun milyon katı milyar dolarlık rant var biliyorsunuz ülkemizde. Diğer bir husus, bu sağlanan yardımların farz edilen bir depoda muhafaza edilmesi gerekir. Bundan sonraki devletimizin yapması gerekenleri kendi bakış açımdan sunuyorum. İstanbul'da yaşıyorum ben ve bu bölgemiz Kahramanmaraş, Malatya ve bu bölgede çok güçlü, çok kadim, böyle yaklaşık bir 50-100 yıllık demiryolu ağı halen sapasağlam durmaktadır. Yani ben demiryollarında 3 yıl makinistlik yapmış bir insan olarak söylüyorum. Devlet bir deprem esnasında o anda karar verip oraya yüzlerce iş makinesi yığması gerekirdi. Bunu yapması gereken, sosyal devletin yapması gereken budur. Bunu şimdi depremden sonra insanlar konuşmaya başlıyor. Oysa ki bu depremin olacağı belli ve deprem bir kereye mahsus bir şey değil. Sürekli olma riski çok yüksek. Dolayısıyla bu iş makinelerinin buraya taşınması tabii ki çok büyük bir külfet olarak görünebiliyor ama şimdi şunu söyleyeceğim. Ben yük treninde kullandım. Ortalama böyle orta yaşlı ve Toshiba yük treninin taşıma kapasitesi 1,5 gross ton. Yani 1500 ton. Ortalama 50 vagon çok rahat çekebilmektedir bu yük trenlerimiz bizim. Yani Toshiba ortalama seviyede bir dizel veya elektrikli tren için söylüyorum. Bu şu demek, siz İstanbul'dan yüklemesini yaptığınızda 10-12 saat gibi bir sürede bölgeye 50 tane iş makinesini tek bir tren, tek bir makinesine gönderebilirsiniz demek. Yani bugün 50 tane tırı karayollarından götürüp bütün bir trafiği felç etmek karayollarında çok büyük bir açmazken bunu bir tren yapabilir ve siz farklı bölgelerden ve 3 büyük şehirden veya işte merkezden bunu yapabilirdik ve işte orada 150-200 tane iş makinesi, 400 tane, 500 tane iş makinesi birkaç seferde oraya gittiğinde bugün belki işte her binada 4 saatlik, 5 saatlik, 8 saatlik çalışmada bu enkazın hiçbirisi böyle acizce izlemeyecekti bu 80 milyon insanımız. İş makinelerinin oraya taşınmasıyla ve erzakların oraya taşınmasıyla ilgili kesinlikle bundan sonra karayollarının yerine demiryollarının tercih edilmesi gerekirdi ki bunu devlet büyükleri bilmiyor mu? Hiç sanmıyorum bilmeyeceklerini ama işte hamaset veya işte geçiştirmeye alıştırdıkları için yani 20 yıldır böyle yüzlerce felaketi geçiştirdiler. Bunun için ekstra bir masrafa gerek yok. Zira devletin parası, serveti başkalarına başka yerlerde lazım olduğu için. Diğer bir husus da hava yolları hem askeri hem sivil havacılık muazzam seviyede güçlü Türkiye'de. Bunların da ulaşım araçları mutlaka kullanılmalıydı. Çok da böyle bilinen standart şeyleri tekrar tekrar konuşmak yerine birkaç farklı husustan da konuşmak istiyorum. Şimdi her seçimde gündeme geliyordu işte şunlar şunlar yapılsın, şunlar yapılsın ki bu seçimde işte deprem sıcağı sıcağına olduğu için bir sürü siyasi parti uyduruk kaydırık depremle ilgili birer paragraf yazıyorsa ikişer paragraf yazıyor. Daha süslü cümlelerle daha aptal aptal insanları kandıracak siyasi partiler. Çünkü her siyasi parti seçimden önce gelir, reklam ajanslarıyla anlaşır. Aa, engelliler önemli bir konu. Engellileri de havuzun içine koyan bir, işte beyannamemizde veya broşürümüzde bununla ilgili de bir paragraf olsun. Aa, gençler de önemli. Z kuşağı zart zurt konur. Çünkü bu insanlar topluma hizmet etmek için orada değiller. Topluma hizmet etmenin vaadiyle devletin kaynakları nasıl şahsi olarak kullanılabilir derdinde oldukları için sadece işte oraya gelmeyi, oraya kavuşmayı ümit ediyor siyasi partiler. Tıpkı insanların zengin olma ve ünlü olma hasreti gibi. Mesela insanlar, her insan istisnasız belki de ünlü veya zengin olmak istiyor ama hiç kimsenin ünlü ve zengin olduktan sonra idealleri yok. Çünkü sadece tüketime yönelik daha çok servet, daha çok para, daha çok şan şöhret gibisinden. Oysa idealleri olan insanlar mesela nasıl ki ünü ve şöhreti ve serveti idealleri uğruna kullanabilirse veya toplum üzerine söz söylemenin bir aracı olarak kullanırsa devlet de devlet mekanizması, siyasi partiler de sadece iktidara gelmek üzerine planlarını yapıyor. O hiç kimsenin iktidara geldikten sonra ne yapacağına dair hakikaten adam akıllı planı yok. Çünkü o kısmı önemli değil. Oraya hele oraya bir gelelim de ondan sonrası Allah büyük modunda oldukları için işte çok partili seçimler dönemden beri işte 46 40'dan beri işte 50 60 70 yıldır hep böyle kısır işte Süre gelen aynı problemleri yaşıyoruz. İşte acil bir olay oluyor, bir deprem oluyor. Hemen deprem deprem başlıyor. İşte hayvan hakları oluyor. Biri hayvan hakları ile ilgili bir şeyler yazan falan filan. Şimdi asıl anlatmak istediğim konulardan birisi de mesela daha önce de çok gündem olmuştu. Hamaset olarak işte veya işte insanları kandıracak işte farkındalık algısı artık diye uyduruk kelimeler var ya. Yatay mimari meselesi. Bu koronadan sonra benim ilgimi çeken bir şey oldu. İnsanların iş tanımları da nasıl değiştiyse bu bilhassa beyaz yakada neredeyse beyaz yakaların %80'i 90'ı gibi artık ofiste olmak gerekliliğinin olmadığını, dünyada işte değişken iş çevrelerinde ofiste olmak çalışmanın bir gereksinimi değil, herkes evinden de çalışabilir kültürü yayılınca aslında bu çok büyük dengeleri değiştirebilir dünyanın genel gidişatında. Şöyle ki, sadece basit bir örnekle başlayacağım. Mesela insanlar yılda 3-4 kere ofisinde veya iş merkezinde bulunsa ve bütün hayatını evinde geçirse, en basitinden komiğinden söyleyeyim, iş kıyafeti satılmaz mesela. İnsanlar, örnek veren bir erkek veya bir kadın işte iş için bir sürü kombin satın alıyor veya bir adam işte 3 tane mavi, 3 tane lacivert ceket alıyor, işte bir tane beyaz gömlek, 6 tane bilmem ne alırken mesela insan yılda 2-3 kere toplantı yapacak olunca ofis ortamında bunlar bile değişkenlik gösterecek ki en önemlisi bu değil. Bu tabii ki biraz mizahi olanıydı. Mesela İstanbul gibi bir yerde trafik sorununun çözümü olabilecek bir alternatif bu, sadece insanları uzaktan çalıştırma disiplini. Bununla beraber eş zamanlı olarak mesela kendimizi böyle bir beyaz yakalı bir insan olarak işte İstanbul'da Levent'te ofisinde çalışan bir insan olarak düşünelim. Ben evimden çalışmaya başladığımda İstanbul trafiğini çekebileceğim hiçbir şey olmayacak ve merkezde beni cezbeden bir şey de olmayacak açıkçası. Yani bugün Levent'te bir iş kulesinde veya işte Şişli'de iş merkezinde çalışıyorken her gün trafiği çekiyordunuz fakat trafiği çekme ihtiyacınız da veya zorunluluğunuz da kalmayınca insanlar o zaman niye ben bu Mecidiyeköy'ün pis işte egzoz gazının içinde yaşayayım, biraz daha kentin uzak noktalarında daha doğanın içinde yaşayabilirim bilinci gelişeceği, yükseleceği için muhtemelen bu daha kırsala, daha uzak alanlara yayılacaktır. Yani insanlar, örnek veriyorum, bugün Şişli'nin merkezinde veya işte Beşiktaş'ın merkezinde bir daire kira olarak söylüyorum 8-10 bin liralardan aşağı bulamıyorsunuz ama şehrin 50-100 kilometre uzağında aynı fiyatlara işte 300-400 metrekarelik villalar bulabiliyorsunuz. Şu anın şartlarıyla söylüyorum. Şimdi insanlar şehir merkezinde Çok da bağlayıcılı bir şey yoksa insanlar neden şehir merkezinde, göbeğinde, curcunanın veya kaosun merkezinde yaşasın? Şehirler genişleyecektir. Bu da aslında sadece iş disiplini, yani çalışma ortamını ofisten eve çekmek bile başta trafik sorunu olmak üzere birçok sorun çözecek. Hatta bu emlak krizini de dizginleyecektir. Burada şunu görüyorum aslında. Bu işte dolayısıyla bu dikey mimarinin aleyhinde de acayip bir alternatif oluşturacak. Yani insanlar mesela Türkiye'de yüz ölçümünün çok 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 küçük bir alanda insanlar tepeleme yaşıyorlar. Böyle bir şey olduğunda işte kırsalda insanlar daha geniş alanlarda, daha barışçıl, daha böyle esenlik içerisinde işte bahçeli evlerde çoluğuyla çocuğu ayağı çime toprağa basan şartlarda yaşayacaklar. Bunun depremle işte depremden açıldı konu ama bunların her biri birbiriyle ilintili çözüm alternatifleri olduğunu düşünüyorum. İnsanlar şehirden, merkezden uzaklaştığında binaların kat sayısı azalacak ve insanlar daha çok toprağa yaklaşacak ve bu hem psikolojik olarak hem verimlilik açısından ve birçok açıdan daha huzurlu, daha verimli, daha yaratıcı toplum demek olacak. Gelelim devletin toplum üzerindeki bu tarz felaketlerdeki süreç yönetimindeki baskısını konuşmuştuk. En son işte bugün veya dün de işte devlet bir yandan sopa gösterdi. Aman bununla ilgili dedi, birlik beraberliğimizi zedeleyecek insanlarla ilgili işimizi de göstereceğiz falan gibisinden. Ben vatandaşım. Devletçi bir insanım. Devletin aksaklıklarını dile getirmek, eleştirmek en doğal hakkımdır. Devlet eleştirilmez değildir, kutsal değildir. Evet, bugün devletin bekası diye ortalıkta yaygara koparan yamyamlar devletin 20 yıldır iyiliklerine kadar sömüren adamlar olduğu için onlar için beka kavramı işte sürdürülebilir servet olduğu için, çünkü insanlar yani bir insan çalışıyor, yaşıyor, bir dükkan açıyor, dükkanın kirasının yarısını devlete veriyor, işte stopajını, para kazanıyor, paranın yarısını vergi olarak veriyor ve yıl sonunda devlet sana diyor ki kardeşim yeterince almamışız biz senden, bir de %25 gelir vergisi alalım diyor. Sen veriyorsun, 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 veriyorsun devlete. Böyle felaket durumları ondan sonra diyorsun ki devlet nerede? Onlar da diyor ki sana birlik bütünlüğümüzü bozmayalım. Ses etmeyin, devlet büyüktür falan filan, şükredin. Böyle bir sistem yoktur. Böyle bir bakış açısı son derece İnsafsız, vicdansızdır. Tabii ki bu adamlar kendilerine taraftar buluyorlar. Bizim dini, tasavvufi ve geleneksel mizacımız da biraz bu yönde de, hani padişahım çok yaşa minvalinde olduğu için karşılığını çok rahat bulabiliyor ve muhalif sesleri de dinsizlik, işte inançsızlık, vatan haini gibi klişe jargonlarla püskürttükleri için devlet maalesef çok uzun zamandır eleştirilemez olduğu için bir eleştirilmeyen hiçbir sistemde gelişmesi mümkün değildir. Çok enteresan bir laf var. Benim çok sevdiğim bir kelime. Sovyet kelimesi. Sovyet Rusya diyorlar. Rusya öyle bir ayrı bir sempatim falan tabii ki yok. Ama Sovyet kelimesinin karşılığı istişare ki bizim bütün inancımızın merkezinde olan şey istişaredir. Burada depremle ilgili işte suikast mı, saldırı mı bilmem neden ziyade biz olan öngörülebilir felaketlerin öncesini ve sonrasını irdelemeye çalıştım. Çok da uzatmamak adına bir mola verip burada bitirmek istiyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.